Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gayet güzel yeleklere, hırkalara, kazak ve süveterler için harika bir örnek. İsterseniz şal, şapka da yapabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar dört ilmekten oluşuyor. Onu da hatırlatmasını yapayım unutmadan. Her zaman dört ilmek üzerine dört, dört, dört olarak gidiyor. Önlü arkalı örnek. Boş sıramız hiç yok. Önden arkadan devamlı örnek yapıyoruz. Evet, ben şişimi attım. iki sıra lastik gittim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek var şu anda şişimde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeği örmeden aldık. Önden ilmeklerimiz düz örülüyor. Pardon. Sayıyoruz arkadaşlar. İlk başladığımızda bir, iki, üç, dört. İpimiz arkada. Ön taraftan şişi tam ilmeğin ortasından bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin ortasından batırıyoruz. Aradan değil. İkisinin arası değil. Tam ilmeğin ortasından. Ortasından batırıp bir ilmek çıkartıyoruz. İlmek çıkarttık, bıraktık. Örmüyoruz. Diğer ilmeği örüyoruz düz olarak. Bu ilmeği sayıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu ilmeği içinden çıkardığımız için onu tamamen bırakıyoruz. Örmüş oluyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. İpimiz arkada. Dördüncü ilmeğin ortasından. Ön taraftan batırdık. İlmek çıkardık. Birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimiz düz ördük. üç ve dört. Bu ilmeği tamamen bırakıyoruz ördüğümüz için. dört ilmekten oluşuyor. Devam ediyoruz. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin ortasından batırdık. İpimizle bir ilmek çıkartıyoruz. Evet, birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimiz düz ördük. Üçüncü ilmeği düz ördük. Dördüncü ilmeği düz ördük. Buradaki ilmeği bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, son örneğimizde yapalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin ortasından ön taraftan şişimizi batırıyoruz. İpimiz arkada, bir ilmek çıkartıyoruz ilmeğin ortasından. Evet. Bir ilmeğimizi çıkarttık. bir. İkinciyi düz örüyoruz. Üçüncü ilmeğimiz düz. Dördüncü ilmeğimiz düz. Çıkartmış olduğumuz ilmeği bırakıyoruz. Bir kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, ilk sıramız arka yüzdeyiz. Örneğimizin arkasında göstereyim isterseniz arkadaşlar. Örneğin arkası böyle oluyor. Şimdi devam ediyoruz yine. Arka yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. Her zaman ilk döşediğimiz sırada değil, bir sonraki sıralarda önlü arkalarda kenar ilmeğinden sonra arkada iseniz, arka yüzde iseniz bir ilmek ters örüyorsunuz. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters. Daha sonra tekrar sayıyorsunuz. bir, iki, üç, hafif kaydırıyoruz. bir, iki, üç, buradan alıyoruz bir ilmek. Saydıktan sonra şişimiz ön taraftan, arka yüzde ön taraftan batırdık. Dördüncü ilmeğimizin ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. bir. Arka yüzde ters örüyoruz ilmeklerimizi. İkinci ilmek. üç ve dört. Çıkarmış olduğumuz ilmeği her zaman bırakıyoruz. Yoksa ilmeklerimiz fazlalaşır. Örneğimiz farklı olur. Tekrar bir, iki, üç, dört. Şişimiz ön tarafta. İpimiz arka tarafta, ilmeğin ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. Birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimiz ters ördük. Arka yüzdeyiz ikinci sırada. üç ve dört. Arka yüzden ters örülüyor. Diğer ilmeği bırakıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. İpimiz arkada, şişimiz önde.
İlmeğin ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. Sayıyoruz. Birinci ilmek. Arka yüzde olduğumuz için ters örüyoruz. İkinci ilmek ters. Üçüncü ilmek ters. Dördüncü ilmek ters. Diğer çıkarmış olduğumuz ilmeği bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir ilmek yetmediği için oraya bir tane ilmek çıkartırız, sorun değil. Evet arkadaşlar, sayıyoruz. bir, iki, üç. Bir tane ilmek arttırdım ben. Haberiniz olsun. Bir ilmek çıkartıyoruz. İlmeğin ortasından ipimiz arkada, şişimiz önde, ilmek çıkarttık. Ters örüyoruz. Birinci ilmek, ikinci ilmek. Arka yüzde olduğumuz için ters örüyoruz. Üçüncü ilmek, dördüncü ilmek. Diğerini bıraktık. Kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, hafiften belli olmaya başladı. Ön yüzdeyiz, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Bir ilmek düz örüyoruz. Tekrardan üç ilmek, bir tane kenardan alacağız. Şişimiz ön yüzde, ipimiz arkada. Dördüncü ilmeğin bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin ortasından şişimizi batırıyoruz. Arkadan ipimizi alıp bir ilmek çıkartıyoruz. Birinci ilmek düz örüyoruz. İkinci düz, üçüncü, üçüncü düz ve dördüncü. Diğerini bıraktık. Evet. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dördüncünün ortasından şişimizi batırdık. İpimiz arkada. İlmek çıkarttık. Birinci ilmeğimizi çıkarttık. İkinci düz, üçüncü ve dördüncü. Dört ilmek düz, diğerini bıraktık. Tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncünün ortasından, aradan değil, tam ortasından, ipimiz arkada. Ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. Birinci ilmeğimiz düz örüyoruz. iki, üç ve dört. Diğer ilmeği bırakıyoruz.
Sayıyoruz. Dördüncü ilmeğimiz, şişimiz ön tarafta, ipimiz arkada. Tam ortasından ilmek çıkarttık. Düz örüyoruz. iki, üç ve dört. Diğer ilmeği bıraktık. Kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örneğimiz ortaya çıktı. Arka yüzdeyiz. Evet, arka yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Arka yüzde böyle arkadaşlar. Kenar ilmeği örmeden aldık. Terste, düzde her zaman ilk yaptığımız sırada değil, daha sonraki sıralarda terste ise bir ilmek ters örüyoruz. Düzde ise bir ilmek düz. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters. Devam ediyoruz. bir, iki, üç sayıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Bir ilmek çıkarttık. Ters örüyoruz. Ters olduğumuz için ikinci ters, üçüncü ters, dördüncü ters. Diğer ilmeği bıraktık. İpimiz arkada. bir, iki, üç, dört. Şişimiz ön tarafta. İlmeğin ortasından ipimizle bir ilmek çıkarttık. Uzattık. Diğer ilmeği ters ördük. iki, üç ve dört. Çık, ortasına çıkarttığımız ilmeği bırakıyoruz. Örmüyorsunuz. Dördüncü ilmek. bir, iki, üç, dört. Şişimiz ön tarafta, ipimiz arkada. Bir ilmek, ilmeğin ortasından bir ilmek çıkarttık. Uzattık. Ters olduğumuz için ters örüyoruz. iki, üç ve dört. Diğerini bıraktık. Devam ediyoruz. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şişimiz ön tarafta, ipimiz arkada. İlmek, ilmeğin içinden ilmek çıkartıyoruz. Uzattık. Diğer ilmekleri ters ters ördüğümüz için ters örüyoruz. bir, iki, üç, pardon, bunu bırakıyoruz, örmüyoruz. Kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, örneğimiz böyle. İsterseniz bir sıra daha gidelim. O yüzden daha daha iyi ezberlemeniz için.
Kenar ilmeği örmeden aldık. Ön yüzde bir tane düz kenar ilmeğinden sonra hiçbir işlem yapmıyoruz. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters. Kaydırmalar oluyor. Bir ilmek hep yan taraftan aldığımız için devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin ortasında şişimiz ön tarafta, ipimiz arkada. İlmeğin içinden bir ilmek çıkarttık. Uzattık. Çıkardığımız ilmeği uzatıyoruz. Ön tarafta olduğumuz için düz örüyoruz. bir, iki, üç. Çıkarmış olduğumuz ilmekle dört. Diğer ilmeği bırakıyoruz. Devam ediyoruz. üç ilmek burada var. Her zaman bir ilmek diğer taraftan alıyoruz. Ön taraftan ilmeğin ortasından arkadaki ipten bir ilmek çıkartıyoruz. Uzatıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Bir de çıkarttığımız ilmek dört. Evet. bir, iki, üç ve dört. Bu içinden çıkarttığımız ilmek bu belli oluyor. Bunu bırakıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin ortasından batırdık. İpimiz arkada. İlmeğin içinden ilmek çıkartıyoruz. Uzatıyoruz. Diğer üç ilmeği düz örüyoruz. Bıraktık. Son bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğin ortasından şişimiz ön tarafta. Ortasından batırdık. Bir ilmekten bir ilmek çıkartıyoruz. İpimiz arkada. Çıkarttığımız ipi uzatıyoruz. Diğer üç ilmeği ön yüzde olduğumuz için düz örüyoruz. Arkada olduğunuz zaman ters öreceksiniz. Düz. Çıkartmış olduğumuz ilmek bırakıyorsunuz. Ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar. Örnek gerçekten biraz karışık gibi görünse de gayet güzel, kolay. Kazaklar için, yelekler için küçük, büyük her türlü hepsine gider arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.